Selamlar değerli arkadaşlarım. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü ders saatimizde much ve many'leri, fazla veya çok anlamına gelen bu kelimeleri irdeleyeceğiz sizlerle, miktar ifadelerini. Much'lar sayılamayan isimlerde kullanılır iken many'ler ise sayılabilen isimlerde kullanılır. Sayılabilen isimler nelerdir? Sayılabilen isimler aslında ikiye ayrılır. Bir, sonuna S eki alıp da lerler sesini verenler. İki, e, sonuna S eki almayıp da farklı kelimeler, farklı ekleri alıp da çoğul anlamlarına gelenler. Sonlarına S eki alanlarda kısaca örnek vermek gerekirse table, masa, tables dediğiniz zaman masalar. Wall dediğiniz zaman duvar, walls dediğiniz zaman duvarlar, door dediğiniz zaman kapı, doors dediğiniz zaman kapılar. Ama bir de sonuna S eki almayan düzensiz isimler diye adettiğimiz isimler de var. Onlardan biri child, mesela çocuk, children ise çocuklar, childs olmuyor, children oluyor, çocuklar. Mouse, fare demekken mice, fareler demek ya da tooth, diş demekken teeth, dişler anlamına gelir. Bunlar da düzensiz isimler, sonlarına dediğim gibi S eki almayıp da çoğul olan ifadeler. Much'lar ise sayılamayan isimler, sayılamayan isimlerin özellikleri sonlarına çoğul eki olan S eki alamayanlar ya da herhangi bir S haricinde bile herhangi bir ek alıp da çoğul olmayanlar. Yani hem tekil hem de çoğul olarak Türkçeleştirilebilen kelimeler. Sayılamayan isimlere şöyle bir örnek verelim. Bunların neler olduklarını biraz irdeleyelim isterseniz. Aklınıza kalabilmesi için daha böyle bir ipuculu, ipuculu bir nokta vermeye çalışayım. Kahvaltılıkların tümü, yumurta hariç. Yani yağdan tutun da şekerine kadar, balından tutun da yağına kadar, tereyağına kadar, zeytininden tutun da peynirine kadar, şekerinden tutun da çayına kadar olan hiçbir isim sonlarına S eki almaz. Bizim Türkçe'de böyle bir ifade yok. Türkçemizde hani e, sayılabilen sayılamayan isimlerde bir ifademiz yok. Yani biz Türkçe'de çay da deriz, çaylar da deriz ama bunu İngilizce'de yapamıyoruz. Çaylar kelimesini kullanamıyoruz. Çay da çaylar da İngilizce'de tea şeklinde söylenir. Sonuna S eki alamazmış. Bu önemli bir bilgiydi. Birazdan yapacağımız antrenman ise tam olarak bunların üzerine. Birincisi illüstrasyonlarla beslendi bu çalışmalar. Yani burada görmüş olduğunuz şu andaki animasyon, illüstrasyon e, ilgili olan cümleyle ilgili. O yüzden cümleyi okuduğum zaman da bir taraftan da gözünüz burada olsun lütfen. Burada verilmiş olan resimde olsun. Çünkü bu resmi gördüğünüz zaman oradaki uyarlama zihniniz çok daha berrak bir şekilde algılamasını da beraberinde getirecektir. Bir numaralı cümlem he doesn't spend boşluk time on his English ifadesi. Many mi kullanacağız, much mı kullanacağız sorumuzun cevabını aramak için buradaki kelimeye bakıyorum. Time'ı gördüm.
Time'ın iki anlamı var. Birinci anlamı kere defa anlamına gelen bir defa, iki defa, üç defa, dört defa, two times, four times, ten times gibi ya da zaman anlamına gelen bir kelime. Zaman anlamına gelen time sonuna S çoğul eki almaz iken kere defa anlamına gelen time ise sonuna S ekini rahatlıkla alabilir. Burada da gördüğünüz üzere sonunda da S eki falan yok, çoğulluk kavramı falan yok. Tamamen burada zaman kelimesi olarak kullanıldığını da görmekteyim. Bu maksatla bunu da much'ı da B şıkkında görmekteyim. O zaman B şıkkı doğru cevap olmakla birlikte he doesn't spend much time on his English. İngilizcesine çok ya da fazla zaman harcamaz şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş. İki numaralı cümlemde does this factory produce nokta nokta different kinds of products ifadesinde different kinds of products'tayım. Yani farklı çeşitli ürünlerden bahsetmekte burada. Ürünler zaten görüyorsunuz da çoğul ekini de almış vaziyette. Çoğul eki, S ekini alanlar zaten sayılabilen isimler olduğundan bahsetmiştik ki bunu da veren B şıkkı. O zaman doğru cevap B şıkkı olmakla birlikte does this factory produce many different kinds of products? Bu fabrika farklı türdeki işte ürünleri, farklı türdeki çok ürünü işte üretir mi şeklindeki çevirisi de Türkçeleştirmede yapılabilir imiş. Üç numaralı cümlem does she spend nokta money on clothes ifadesi. Money'nin kendisini görüyorum, para kelimesi. Para sayılamaz bir isimdir kıymetlerim. Para birimi sayılır. Para kelimesi sayılmaz. Yani para birimi derken dolar, euro, lira bunlar sonlarına S eki çoğul eki alabilirler birim oldukları için ama para kelimesi sayılamayan bir isim olduğu için sonuna S eki almaz. Tabiatıyla bu da sayılamaz bir isim olarak addedilecek. Bu maksatla da bana sayılamaz ismiyle veren much'ın kendisi. O zaman A şıkkı doğru olmakla birlikte does she spend much money on clothes? Elbiseler üzerine ya da elbiselere çok para harcar mı şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş. Dört numaralı cümlem is there boşluk oil in Venezuela ifadesindeyim. Ee, burada görmüş olduğum oil kelimesi petrol anlamına gelen bir kelime. Petrol kelimesi de sayılamaz bir isimdir kıymetlerim. Likitlerin hepsi, yani sıvı olanların hepsi dahil olmak üzere onlar da sayılamayan isimler olarak addedilir. Sonunda zaten çoğul eki falan da görmemekteyim. Bu maksatla o zaman benim de much'ı kullanmam gerekmekte. Much'ı da veren o zaman B. B şıkkı doğru olmakla birlikte is there much oil in Venezuela ifadesinde, yani Venezuela'da çok petrol var mı şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş.
Beş numaralı cümlem kıymetlerim. He doesn't drink nokta milk ve milk süt, süt de sayılamaz bir isim. Sayılamaz bir isim olması münasebetiyle de much'ta destek bulmak zorunda. Bu da B şıkkında var. O zaman B şıkkı doğru olmakla birlikte he doesn't drink much milk. O çok fazla ya da o fazla süt içmez şeklinde Türkçeleştirmesi tamamlanabilir imiş. Altı numaralı cümlemde does he have nokta friends in the school ifadesinde friends'in kendisini görmekteyim arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere elbette ki S çoğul ekini almış vaziyette. Bu da bana çoğul bir isim olduğunu da gösterdiğinden ötürü elbette ki cümlem sayılabilen bir isim ve bu sayılabilen isim ise A şıkkında görmektesiniz many ifadesi. A şıkkı doğru olmakla birlikte does he have many friends in this school? Onun bu okulda çok ya da fazla arkadaşı var mı şeklinde Türkçeleştirme tamamlanabilir imiş. Yedi numaralı cümlemdeyim kıymetlerim. There aren't nokta mountains in that part of the country ifadesindeyim. Mountains'in anlamı burada dağlar anlamına gelen lar sesini almış S. Tabiatıyla yine takdir edeceğiniz üzere sayılabilen bir isim, sayılabilen bir isim olduğu için de many görmekteyim. Bunu da veren B şıkkı. Tabiatıyla B şıkkı doğru olmakla birlikte there aren't many mountains in that part of the country. Ülkenin bu bölümünde fazla dağ yok ya da çok dağ yok şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş. sekiz numaralı cümlemdeyim canlar. There isn't nokta milk in this pitcher. Pitcher'ın anlamı sürahi demek bu arada. Hani görsele de bakmanızı da bir taraftan önemli ısrarla burada dile istemekteyim sizlerden. Milk'i gördüm. Milk süt demek. Bundan bahsetmiştik. Sayılamaz bir isim. Sayılamaz isim olması münasebetiyle çok veya fazla kelimesini burada verecek olan elbette much. Bunu da B şıkkında görmekteyim. B şıkkı doğru olmakla birlikte there isn't much milk in this pitcher. Yani bu sürahide fazla süt ya da çok süt yok şeklinde cümlenin çevirisi yapılabilir imiş. dokuz numaralı cümlemdeyim kıymetlerim. How nokta time do you spend on your English every day ifadesi. Time'ı görmekteyim burada. Zaman anlamına gelen kelime bakalım burada. Zaman olduğu için de sayılamaz bir isim olmasından bahsetmiştim zaten, hatırlıyorsunuz. Bunu da bana veren sayılamaz bir isimde çok ve fazla kelimesinin anlamını veren much olması hasebiyle doğru cevabım B şıkkı olmakla birlikte o zaman how much time do you spend on your English every day? Yani her gün İngilizcenin üzerine, yani İngilizcene ne kadar zaman harcarsın şeklinde Türkçeleştirilmesi yapılabilir imiş.
on numaralı cümlemdeyim canlar. on. How nokta windows are there in your classroom ifadesi. Windows'u görmekteyim burada. Pencereler çoğul anlamına gelmek, çoğul anlamında kullanılmış. Bu da sayılabilen bir isim olduğunu elbette göstermekte. Burada bana sağlayan buradaki many B şıkkı. O zaman B şıkkı doğru olmakla birlikte how many windows are there in your classroom? Sınıfınızda kaç pencere var şeklinde Türkçeleştirmesi rahatlıkla yapılabilir imiş. on bir numaralı cümlemdeyim. How nokta times a week do you go to the movies ifadesi. Times'ın birinci cümlemde bahsetmiştim sizlere canlar, hatırlıyorsunuz. Time'ın anlamı hem zaman demektir hem de kere defa anlamına gelir. Ama zaman anlamına gelen times'e eki alamayacağından bahsetmiştim. Buradaki karşılığı o zaman kere defa anlamına gelmekte imiş. Bu da cümlenin sayılabilen bir isim olduğunu göstermekte. Bu maksatla many'nin kendisini elbette kullanacağız. Bunu veren de B şıkkı. B şıkkı doğru olmakla birlikte how many times a week do you go to the movies? Haftada kaç kez sinemaya gidersin şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş. on iki numaralı cümlemdeyim. How nokta money do you spend on textbooks each semester şeklindeki cümlemi aldım. Burada money gördüm. Paradan bahsetmiştik. Para sayılamaz bir isim. Bunu az önce konuştuk. Sayılamaz bir isim olduğu için de cümlemi much'la desteklemek zorundayım. Bu da B şıkkında gördüğünüz üzere var. O zaman B şıkkı doğru olmakla birlikte how much money do you spend on textbooks each semester ifadesinde, yani her bir sömestr, her bir dönem e, ders kitaplarına ne kadar para harcarsın, ne kadar fazla para harcarsın ya da çevirisi yapılabilir imiş. on üç numaralı cümlemdeyim canlar. He doesn't make nokta nokta mistakes in spelling ifadesinde mistakes'i görmekteyim burada. S iki, çoğul eki almış, lerler anlamına gelen, sayılabilen, sayılabilen bir isim olduğunun göstergesi bu. Bu maksatla da o zaman benim de cümle içinde many, yani B şıkkında gördüğüm many ile desteklemem lazımmış cümleyi. B şıkkı doğru olmakla birlikte he doesn't make many mistakes in spelling ifadesinde o hecelemede çok hata yapmaz şeklinde Türkçeleştirilmesi yapılabilir imiş. on dört numaralı cümlemdeyim. There is a nokta snow on the ground ifadesinde snow burada kar anlamına gelir ve yine, yine gördüğünüz üzere canlar burada S iki çoğul eki almaması, bunun sayılamayan bir isim olduğunu da aynı zamanda göstergesi. Sayılamayan isimlerde tekil yardımcı fiiller kullanılır. Bunu da artık sonlara doğru artık söylemenin de faydası var diye tahmin ediyorum. Sayılamayan isimler hiçbir zaman çoğul yardımcı fiillerde kullanılmaz. Her zaman tekil yardımcı fiillerde kullanılır. O zaman bana burada much olarak sayılamayan isimlerde fazla veya çok anlamına gelen much vermekte. Bu da A bendinde, A şıkkında görmektesiniz. O zaman A, do, A, A bendi, A şıkkı doğru olmakla birlikte there isn't much snow on the ground ifadesi yerde fazla kar yok ya da çok kar yok şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş.
Kıymetlerim, on beş numaralı cümlede she doesn't drink nokta coffee ifadesindeyim. Coffee görmekteyim. Kahve anlamına gelen kelime. Sonunda S iki falan da alamıyor. Çünkü sayılamayan bir isim olması hasebiyle. Bir tabii ki bunu da bana veren buradaki B şıkkı, yani much'ın kullanımı. O zaman B şıkkı doğru olmakla birlikte she doesn't drink much coffee, o fazla kahve içmez ya da o çok kahve içmez şeklinde Türkçeleştirmesi yapılabilir imiş. on altı numaralı cümlem how nokta cups of coffee do you drink every day? Burada kahveden artık bahsetmiyor canlar. Burada bahsetmiş olduğu şey fincan kahveden bahsediyor. Aslında fincanı burada vurgulamaya çalışıyor. Zaten S ikinin almasından da görmektesiniz bunu. O zaman cümlem sayılabilen bir cümle olarak addedilecek, isim olarak addedilecek. Bunu da bana veren buradaki B şıkkı. O zaman B şıkkı doğru olmakla birlikte how many cups of coffee do you drink every day? Günde kaç fincan kahve içersin şeklinde çevirisi alınabilir imiş. on yedi numaralı cümlemde, yani son cümlemdeyim kıymetleri. There were nokta students absent yesterday ifadesi. Students'ı gördüm burada, öğrenciler. S iki almış çoğulluk ifadesi. Çoğulluk olması hasebiyle de elbette sayılamayan, sayılabilen bir isim olarak kendini gösterdi. Bunu da A şıkkında görmekteyim. O vakit A şıkkı doğru olmakla beraber there weren't many students absent yesterday. Dün gelmeyen çok öğrenci yoktu. Absent'ın anlamı gelmeyen, yok, var olmayan anlamında kullanılan ifade. There were many students absent yesterday. Dün gelmeyen çok öğrenci ya da fazla öğrenci yoktu şeklinde cümlenin çevirisi alınabilir imiş. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız canlar lütfen yorum bölümüne e, olumlu veya olumsuz hiç önemli değil yazmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlarım bu değerlendirmeleri yaptık, yaptıklarında e, en çok beğenileri ya da en çok yorumları alan videoların devamı niteliğinde seriler hazırlayacağız. Bu da lütfen bilginiz dahilinde olsun. Hepinizden rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağ olun.